El azabu azap. Yani azap demek acı veren şey yani. İnsanın canını acıtan şey demek yani azap. Azabı mesela işkence de denebilir mesela. Ama burada o anlamda değil yani. Bela da denebilir azaba. Mekâne adun yentazirûnel matara. Şimdi burada ilginç bir şey var. Daha önceki şeylerde sayın yazar şey yaptı. Ad kelimesini bakın burada müennes saydı sayın yazar. Kitabın yazarı sayın beyefendi artık kim bilmiyorum artık. Burada müennes saydı. Burada da müzekker sayıyor. Muhterem yazar beyefendi. Artık herhalde hem müzekker hem müennes olabiliyor. Ad bekliyordu. El matara yağmur bekliyordu. Külle yevmin her gün ve yentazirune ve yenzurune ile semai göğe bakıyordu. Semaya bakıyordu. Nazara yenzurudan sonra ila gelir. Yentazirune'den sonra da bir şey gelmez. Doğru mef'ul gelir yani direkt. Fela yeravne görmüyorlardı. Gıt'ate sehabin hiçbir bulut parçası. Sehab bulut, gıt'ate parçası. Hiçbir bulut parçası görmüyorlardı. Yeravne de ra'a yera bu da mef'ulünü direkt alan bir fiil. Ve kânû fî hacetin ilel matari. Fi hacetin ila kalıptır. Bir hacetin ila olarak da gelir. Yani onların yağmura ihtiyaçları vardı. Bir hacetin ila fi hacetin ila kalıp ifade bu. Ve kâne lehum onların vardı şevkun istekleri vardı. Şevkun azimun büyük bir istek ilel matar yağmura. Yani yağmura büyük bir istek duyuyorlardı. Çok fazla yağmuru arzuluyorlardı. Yani şevk, istek, arzu. Burada Ali ilani var. Peki şevkten sonra iştaka ila, şevk ila. Zâte yevmin bir gün ra'ev gördüler onlar. Ra'a, ra'ya, ra'ev cemi bu. Sehabeten bir bulut, te'ti gelen bir bulut. İleyhim kendilerine doğru gelen bir bulut gördüler. Burada te'ti sehabetenin sıfatı olan bir fiil yani. E, ilaniye var burada eta'dan sonra ila gelir. Eta ye'ti te'ti ila. Bir gün kendilerine doğru gelen bir bulut gördüler. Feferihu cidden çok sevindiler. Çok sevindiler. Ve sahu ve bağırdılar, çığlık attılar. Hâzihi sehabetü matarin. Bu bir yağmur bulutu. Bu bir yağmur bulutu. Hâzihi sehabetü matarin. Bu bir yağmur bulutu. Ve rakasan nas, insanlar dans etti. Ferhan sevinçten. Sevinçten dans ettiler. Ve nâdâ bağırdı bazuhum bazan, birbirlerine bağırdılar. Birbirlerine seslendiler, çağırdılar birbirlerini. Nada yunadi ve galu dediler ki sehabetü matarin, sehabetü matarin. Yağmur bulutu, yağmur bulutu. Velakinne huden fehime ennel azabe kad câe.
Fakat Hud azabın geldiğini anladı. Ennel azabe kad câe, azabın gelmiş olduğunu anladı. Kad burada mış diyebiliriz yani. Kad câe gelmiş olduğunu. Enne olduğunu demek. Fehime anladı. Ve gâle lehum Hudun. Hud onlara şöyle dedi. Burada L niye var? Li. Gâle'den sonra li gelir onun için. Leyse haza sehabet rahmetin. Bu rahmet bulutu değil. Bu değil, rahmet bulutu değil. Bir rahmet bulutu değil. Bel bilakis huve o rihun. Bir rüzgardır. O bir rüzgardır. Fiha içinde azabın elim, acı veren bir azap olan bir rüzgardır. Şimdi burada fiha azabın elim burası da bu e, devrik cümle bunun sıfatı olmuş. Rihin sıfatı olmuş yani. Kâne zâlike ve kâne zâlike ha ve kâne kezâlike. Evet öyleydi diyor. Yani Hud'un dediği gibiydi diyor. Öyleydi. Kezâlike öyleydi. Fakat hebbet esti. Hebbet esti esti. Kat burada kesinlik bildiriyor. Rihun bir rüzgar. Bu arada rih müennes. Şiddetli, şiddetli bir rüzgar esti. Nasıl bir şiddetli rüzgar? Mâra ennâsu misleha, insanların benzerini görmedikleri. Bu mâra ennâsu misleha burası da rihun şeddidetünün sıfatı oluyor. Cümle sıfatı yani. Misle benzer demek. İnsanların benzerini görmedikleri şiddetli bir rüzgar esti. Ve mâ semi'an nâsu bimisliha, insanların benzerini duymadıkları. Burada bi niye var? Semi'adan sonra mı geliyor bilemiyorum. Yani normalde e, İsmani, Araplar beni dinler derler mesela. Bi geliyor mu bilmiyorum yani. Bakmak lazım. İnsanların benzerini duymadıkları bir rüzgar. Ve hebbetil asifetü fırtına esti. Asife fırtına. Tekla'u ne yaparak? Tekla'u kökünden sökerek. Kala'a yakla'u tekla'u kökünden sökerek esti ağaçları. Ve tehdimi yıkarak. El büyute evleri yıkarak esti. Ve tahmilü taşıyarak eddevabbe hayvanları. Devabın tekili dabbetün, dabbetün hayvan, canlı yani. Taşıyarak, götürerek ve termiha onları atarak ila mekâne ba'idin uzak bir yere atarak. Rama yermi termi atarak, atıyor atarak, rama ila bir yere attı. Tarat uçtu, tara uçtu. Rimalü sahrai çölün kumları. E, rimal ramletün ya da ramlün, tekili ramletün, ramlün, kum. Çölün kumları uçtu ve azlemeti dünya, dünya karanlığa boğuldu. Azleme karanlık oldu yani kapkaranlık oldu, ışık olmadı dünya. Fela yaral insanu şeyen, İnsan hiçbir şey insan hiçbir şey görmeyeceği şekilde, buraya hal yapıyorum ben. İnsanın hiçbir şey görmeyeceği şekilde dünya karanlığa büründü.
Ve dehalehumur ru'b. Onların içine korku girdi. Ru'b korku içine. Fedehalû ve girdiler buyutehum evlerine girdiler. Evlerine girdiler. Buyutun tekil beyttir. Ve eğlegû kapattılar. Ebvâbeha kapıları kapattılar. Evlerin kapılarını kapattılar. Ebvâbın tekili de bâbtır. Aglaga kapattı demek. Aglaga. Ve i'tenakal etfâli bil ümmehat. İ'tenaga bi demek sarıldı demek. İ'tenaga bi. Çocuklar annelerine sarıldılar. Etfalın tekili tiflun, ümmehatun tekili ümmün. Ve i'tenagan nasu bil cudran. İnsanlar duvarlara yapıştılar, tutundular. İ'tenaga bi. Bir şeye sarılmak, tutunmak. Tutundu. Cüdranın tekili cidardır, cidar. Ve dehalen nasu insanlar girdi el hucurati odalara. Hucuratın tekili hucratündür. El etfalü yebkun çocuklar ağlıyordu, ağlıyor. Çocuklar ağlıyorlar. Beka yebki yebki yebkiyan yebkûne. Ağlıyorlar ve nisa'u kadınlar tekili e, e, imraetün imraetün yesihne bağırıyorlar. Saha yesihu yesihu yesihane yesihune tasihu tesihane yesihne. Ve rical erkekler yed'une çağırıyorlar yani dua ediyorlar diyelim tamam. Ve yestegîthûne yardım istiyorlar. İstegâfe yestegîthû yardım istiyorlar. Ve keenne gâilen yekûl sanki bir e, konuşan bir kişi şöyle diyordu sanki. Konuşan bir kişi şöyle diyordu. La asımel yevm min emrillah. Bugün Allah'ın emrinden bir sığınaktan kaçacak bir sığınak yok. Asım. Sığınacak yer yani koruyucu da diyelim. Tam koruyan koruyan asım koruyan koruyucu. Muhafız yani. Bugün Allah'ın emri yani Allah'ın emri derken işte o azap emrinden koruyacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey, hiçbir koruyucu yok bugün. Kâne zâlike bu olay idi ne idi? Seb'a leyalin yedi geceydi. Yedi gece oldu bu olay. Bu olay yedi gece oldu. Bu iş yani. Ve temaniyete eyyam ve sekiz gün oldu. Ve matel kavm halk öldü. Yani o millet yani Ad kavmi öldü öldü. Fekânu idiler ne idiler onlar? Kel eşçari ağaçlar gibiydiler. Ennahil hurma ağaçları gibiydiler. Sakata düşen hurma ağaçları. Alel ard yer, yere düşen, toprağın üzerine düşen hurma ağaçları gibiydiler. Ve kâne manzaran gariben garip bir manzaraydı. Garip garip cidden çok garip yani. Garip derken böyle alışılmadık yani. Ennâsu emvâtun insanlar ölmüşler. İnsanlar ölmüş, ölü. Emvatın tekili mevt. Yekuluhumut tayr kuşların yedikleri ölüler. İnsanlar kuşların yedikleri ölülerdi. Vel buyutu evler harabun Harap olmuş yani yıkılmış. Yeskûnühel büğümü baykuşların içerisinde ikamet ettiği, büğüm baykuş ikamet ettiği harap olmuş evler. Ve neca kurtuldu Hudun Hud kurtuldu. Vel müminune ve müminler kurtuldular. Hud ve müminler kurtuldular bir imanihim imanları sebebiyle. Burada bir sayesinde sebebiyle demek. Ve heleket helak oldu, yok oldu. Ad kavmi, Ad'ı burada da müennes yaptı. Bir kufriha inkarları nedeniyle. Bir nedeniyle demek ve inadiha ve inatları nedeniyle. Ela dikkat edin inne aden keferu. Ad kavmi inkar etti. Dikkat edin. Rabbihim Rablerini, tanrılarını inkar ettiler. Ela dikkat edin bu'den li kavmi Hud. Ela neymiş? Dikkat edin, gözünüzü açın. Bu'den li ne demek bu'den li? Uzak olsun. Türkçe'de ne diyelim uzak olsuna ya? Yani e, defolup gitsin anlamında herhalde yani. Evet, uzak olsun. E, belki lanet olsun da denebilir. Bu'den li. Bu kalıplaşmış bir ifade. Uzak olsun yani defolup gitsin, kahrolsun, yok olsun Hud kavmi şeklinde böylece bu bölüm bitirmiş olduk.